Üsküdar TV ekranlarından herkese selamlar, sevgiler değerli izleyiciler ve sevgili gençler. Sivil Toplumun Sesi programıyla karşınızdayız. Her hafta bir sivil toplumu konuk ettiğimiz programımızda bu hafta sivil toplumun genç sesi olan Büyüdüm Çocuk Oldum Kulübü'nün başkanı Elif Serra Dur bizlerle beraber. Ben kendisine hoş geldin demek istiyorum. Elif Serra, hoş geldin.
Hoş buldum hocam.
İnşallah çok güzel bir program yapacağız seninle.
İnşallah.
Zaten o kadar güzel bir kulüp adı ki Büyüdüm Çocuk Oldum. Çocuk ruhumuzla bir program olsun bugün seninle beraber. Öncelikle Elif Serra kim? Onu tanıyalım.
Elif Serra Dur. Okulumuzda çocuk gelişimi 3. sınıf öğrenciliği yapmaktayım. Bu sene itibariyle Büyüdüm Çocuk Oldum kulübümüzün başkanlığını sürdürüyorum.
Büyüdüm Çocuk Oldum kulübün adını duyunca gerçekten çocuk olmanın güzelliğini ruhumda hissettim Elif Serra. Çok güzel bir kulüp ismi bulmuşsunuz. Ben bu güzel kulübün hikayesini öğrenmeyi çok isterim.
Kulübümüz Büyüdüm Çocuk Oldum platformunun bünyesinde. Platformumuzun gönüllüleri 2018 yılında aynı duyarlılığı üniversitelerimizde de oluşturabilmeyi amaçlayarak üniversitemizde bu topluluğu oluşturuyor. Aynı zamanda Yalova ve Kütahya'da da kulüplerimiz bulunuyor.
Hı hı.
Kulüplerimizin haricinde de illerimizde aynı şekilde çalışmalarımız mevcut. Biz çocukları öncelik olarak belirleyerek toplumu ilgilendiren her alanda faaliyetler yürütmekteyiz. Bu şekilde.
Aslında o kadar güzel bir şey ki çocuk zaten her güzelliğin içindeki bal gibi kaynak bir merkez. Çocuğun olduğu her yerde güzellik var. Çocuğun olduğu her yerde masumiyet var. Çocuğun olduğu her yerde asalet var. Ve çocuğun olduğu her yerde bence ilgi ve sevginin olacağı çalışmalar var. Aslında sizler bu güzellikleri kulüple birlikte bir de platformunuzla birlikte hem kendi bulunmuş olduğunuz üniversiteler, iller, ondan sonra bölgeler ve sonra ulusal ve uluslararası arenada ses getirecek çalışmaları da planlamış oluyorsunuz. Kulüp içinde bir gencin olması çok kıymetli bir şey Elif Serra. Ben senin gibi böyle bu güzel kulübün içinde başkanlık yapan, yöneticilik yapan, arkadaşlarını buluşturan ama çocuklar için buluşturan bu kadar yüreği güzel bir genç öğrencimden şunu öğrenmek isterim.
Kulüplerin bir genç için önemi nedir? Hani ben evet çok önemli buluyorum. Gerçekten bunun ne kadar önemli olduğunu sizlerle yaptığımız çalışmalarda görüyorum. Ama senin de dünyanda bir kulübün gençler için önemini duymak isterim.
Tabii kulüpler bence kendimizi gerçekleştirebilmemiz için inanılmaz bir olanak sağlıyorlar. Hepimiz öğrenciyiz şu an ve kendimizi geliştirmek için çabalıyoruz. Kulübe dahil olduğumuzda sadece etkinliklere katılsak da veya bir yönetimde görev alsak da birçok açıdan gelişiyoruz, istesek de istemesek de. Hem vizyonumuz gelişiyor hem duyarlılığımız artıyor.
Hı hı.
Bu şekilde çok büyük faydaları var.
Kesinlikle. Şimdi genelde anneler ve babalar çocukları üniversitede okurken herhangi bir kulübe, bir derneğe girme <laughs> diyorlar. Ve birçok genç anne ve babasına söylemiyor kulüp çalışmalarını. Niye söylemiyorsun diye sorduğumda hocam diyorlar dersine bak, işte mezun ol, işini kur, işinde güçlen, sonrasında derneğe de girersin, kulübe de girersin diyorlar diyor. Ben şimdi Elif Serra'nın anne ve babası acaba Elif Serra'nın Büyüdüm Çocuk Oldum kulübünün başkanı olduktan sonraki tepkisi ne oldu? Destek mi verdi? Yoksa kızım derslerine mi bak dedi?
Şöyle, benim ailem de tabii ki öncelikli olarak derslerime odaklanmamı istiyorlar. Fakat onlar da farklı sivil toplum kuruluşlarına görev aldıkları için ne kadar hem kişisel hem toplumsal fayda sağlandığını bilincindeler. Bundan dolayı her etkinliğimde, her düşüncemde beni desteklediler sağ olsunlar.
Aslında şunu görmesi gerekiyor ailelerin ve gençlerin ve toplumdaki her bireyin. Toplumda değer yaratmanın adı şu an yaptığınız kulüp başkanlığı, kulüp yöneticiliği, kulüp üyeliği veya bir STK içinde olmak. Biz toplumda nasıl değer yaratıyoruz? Öncelikle birlik ve beraberlikle bir çalışma başlatarak ve bu birlik ve beraberlik ruhu ile hedef kitledeki kimleri ne yapmak istiyorsak. Örneğin siz Büyüdüm Çocuk Oldum kulübüyle hedef kitlenizde çocuklar var. 0-18 yaş grubu değil mi çocuklar?
Tabii.
0-18 yaş grubu. Ne yapmak istiyor örneğin Büyüdüm Çocuk Oldum? Çocuklarla ilgili faaliyetler yapmak istiyor, projeler yapmak istiyor. Ayrıca çocuklara yönelik belki yayınlar çıkarmak istiyor değil mi Elif Serra? Ben de şimdi bu Büyüdüm Çocuk Oldum kulübünün başkanı olarak öncelikle şu ana kadar ne yaptınız? Neler yapmak istiyorsunuz? Bir 5 yıl sonra Büyüdüm Çocuk Kulübü'nü nasıl büyüteceksiniz? Hala çocuk olarak kalsın yine o çocuk ruhuyla ama 5 yıl sonraki hedefleriniz ne?
Öncelikle şunu belirteyim hocam. İsmimizden dolayı sadece çocuklarla çalıştığımız düşünülüyor. Fakat biz toplumu ilişkilendiren her konuda faaliyetler sürdürüyoruz.
Hı hı.
Örneğin çocuklar çalışırken aynı zamanda çevreyle ilgili faaliyetler de yürütüyoruz.
Evet.
Bu zamana kadar geçtiğimiz döneme baz alırsak 10 etkinlik gerçekleştirdik. Bunların 7'si çocuklarlaydı. Doğum günlerini kutladık, onları eğlendirecek şenlikler yaptık. Çoğunlukla ihtiyaçlarına yönelik bir yol izledik. Önümüzdeki süreçte de aslında aramızdaki bağı daha da kuvvetlendirerek daha büyük projelere tabii ki de imza atmak isteriz.
Çok güzel olur. Bu arada çok güzel bir cümleyle giriş yaptın Elif Serra. Nedir benim beğendiğim cümlen? Çocuk değil, aslında her şey bizim konumuz dedin. Şöyle düşündüm ben de, çok doğru bir açılım yapmışsınız. Çocuğa gelecek sağlayacak olan her alanda çocuk olmasa bile çocukla ilgili bir fayda var. Örneğin iklim kriziyle ilgili bir çalışma yapsanız, geleceğin emanetçisi olan çocuklara siz güzel bir gelecek sağlamış olacaksınız. Daha yaşanılabilir bir dünya için adım atmış olacaksınız. Sağlıkla ilgili bir konuda yer alsanız yine çocuklara sağlıklı bir dünyayı sağlamış olacaksınız. Aslında çocuk merkezli olan her şey, şimdi aileleriyle çalışma yapsanız yine çocuğa faydası olacak. Her şekilde bu büyüdüm çocuk oldum kelimesinin içinde birçok konu var aslında. Kavramın içine girdiğinde gitgide derinleşiyorsun. Hani güzel bir cümleyle de başlamışsın. Çocuk ruhunu kaybetmeden çocuk ruhundaki masumiyet kadar güzel çalışmaların içinde olmak değil mi?
Evet.
Aslında yapmak istedikleriniz.
İsmimizin nedeni de bu aslında. Çocuklara fayda sağlarken öncelikle içimizdeki çocuğu ortaya çıkarabilmek ve ekip arkadaşlarımızla da buna öncelik veriyoruz. Kriterlerimizden birisi bu. Her birimizin içindeki çocuğun canlı ve oldukça neşeli şekilde kalabilmesi.
Çocuk gelişim okuyorsun Elif Serra. İçimizdeki çocuk nedir diye sorsam sana neler söylemek istersin? Hani içimizdeki çocuk evet zor ama içinde de bir o kadar güzellikleri barındıran bir soru.
Çok derin bir soru.
Bir de şöyle düşün. İçimizdeki çocuk deyip nice yayınlar çıkabilir. İçimizdeki çocuk deyip şiirler olur, kitaplar olur. Sadece içimizdeki çocuk deyip de seninle projeler bile yapabiliriz. <laughs>
Çok isterim. Ben şöyle düşünüyorum. Çocuklar filtresiz yaşayan varlıklar. İçlerinden ne geliyorsa onu yapıyorlar. Bence biz de içimizdeki çocuk diyerek içimizden gelenleri, gerçekleştirmek istediğimiz hayalleri önümüze engel koymadan gerçekleştirmeliyiz.
Bana çağrıştırdı bu.
Çok güzel. Yani içimizdeki çocuk aslında saflığıyla, masumluğuyla, hiçbir çevresinde engel tanımadan. Çünkü çocuk hiçbir zaman şeyi görmez, olumsuz bir şey görmez. Hep onun dünyasındaki her şey aslında pozitiftir. Belki bizler hani içimizdeki çocuk kelimesiyle pozitif bakmayı, pozitif bakış açımızı geliştirmeyi, pozitif davranışlarda bulunmayı, pozitif bir dünya için çalışmayı düşünmeliyiz diye düşündüm. Bu arada genellikle derslerde, eğitimlerde de şunu söylüyorum, 3D farkındalığı. 3D farkındalığında bizim düşünce, duygu ve davranış. Bu hiç şaşmıyor hiçbir şeyde. Çocuklar 3D farkındalığında oldukça pozitif. Düşünceleri pozitif, duyguları pozitif, davranışları pozitif. Ona ne yaparsan yap sana tebessümle bakıyor. Çünkü olumsuz bir şey hiç düşünmüyor. Olumsuz düşünmediği için duygularında da o saflık, berraklık, masumiyet var. Ve bu duygu ona pozitif davranışları da beraberinde getiriyor ve onun her şeyi, bütün yaymış olduğu enerji de pozitif oluyor. O yüzden büyüdüm, çocuk oldum. Yani evet büyüyor ama çocuk olmanın saflığını, pozitifliğini bırakma. Aslında orada da onlara bir şey çağrıştırıyorsunuz. Gerçek dünyasında olması gereken pozitifliği çok tatlı bir cümleyle çocuk olmakla kişilere mesaj ulaştırmış oluyorsunuz. Bu çok kıymetli. Hangi kurumlarla çalışıyorsunuz, çalışmalarınızı, projelerinizi? Evet, üniversite size SKS olarak destek veriyor, arkadaş gruplarınız destek veriyor. Hani arkadaşlarınızla buluşmalarınız nasıl oluyor? Büyüdüm Çocuk Oldum kulübüne gelmek isteyen ne yapmalı? Siz hangi kurumlarla işbirliği içinde çalışmalar yapıyorsunuz ya da yapmak istiyorsunuz?
Öncelikle şuradan başlayayım. Ekibimize dahil olmak isteyenleri her zaman bekleriz. SKS Kulüpler sayfası üzerinden başvuru yapılması yeterli oluyor ekibimize dahil olunması için. Geçtiğimiz dönemde kulüp danışmanımız sevgili Can Kamsız hocamızla kadın konulu bir seminer gerçekleştirdik. Bu seminerimiz daha çok eğitim niteliğindeydi. Bunun üzerine ÜKAT Kadın Sığınma Evi ziyaretleri gerçekleştirdik. Şu an çalıştığımız kurumlardan birisi bu. Haricinde Deniz İş İlkokulu öğrencileriyle bir geri dönüşüm projemiz var. Bu da devam etmekte. Önümüzdeki süreçte de tabii ki bunu çeşitlendirmek, artırmak isteriz.
Kesinlikle. Bu yapmış olduğunuz çalışmalarda en çok senin dikkatini çeken şey ne oldu? Yani bu çalışmalarda, bu kurumlarla eksiklikler gördün mü? Veya sizi, çünkü deneyim çok önemli bir şey. Bu deneyim içinde neler deneyimlediniz çocuk kulübü olarak?
Her etkinliğin başında bir hazırlık sürecimiz oluyor ve biz her defasında elimizden gelenin en iyisini yapmak için oldukça stresleniyoruz, çok çalışıyoruz.
Hı hı.
Her etkinlik başladıktan sonra ben kendime hep şunu söyledim, aslında hiç bu kadar zorlanmaya gerek yok. Çünkü her defasında karşımızda sevgi dolu, sadece muhabbete ihtiyaç olan insanlar oluyor. Bundan dolayı aslında şunu da görmüş oldum. İnsanları mutlu etmek hiç zor değil. Sadece bir hatırlarını sormak, tebessüm etmek bile yeterli oluyor. Bunları söyleyebilirim.
Belki insanın en çok ihtiyacı sevgi dolu bir gülüş, değil mi?
Evet.
Ve sevgi dolu bir selam. Ve ondan sonra da sarılma ve birlik ve beraberlik içerisinde bir şeyleri paylaşma. Her zaman diyorum zaten çok beklenen bir şey yok. Biz belki beklentilerimizi haddinden fazla büyütüyoruz. Şu yaşadığımız deprem, Allah bir daha göstermesin. Gerçekten ülkemiz açısından inanılmaz derin üzüntülerle, yaslarla dolu. Ve biz burada bu depremin yaralarını sarmak için sizlerle beraber de çok güzel çalışmalar içinde olacağız. Buradaki belki onları oraya gittiğimiz zaman, çocuklarla buluştuğumuz zaman sizin gibi gençlerin onlara sarılarak ilgi ve sevgilerini bekleyecekler. Başka bekledikleri hiçbir şey olmadıklarını bizzat hepimiz deneyimleyerek yaşayacağız. Çünkü sevgiden daha büyük hiçbir hediye yok bir insanın verebileceği ve bütün her şey sevgiyle iyileşiyor. Sevdiğiniz için bu kulübün içindesiniz. Sevdiğiniz için kulübün içinde bu çalışmaları yapıyorsunuz. Sevdiğiniz için arkadaşlarınızla beraber bir araya geliyorsunuz. Sevdiğiniz için sırf bu çalışmalardaki zorlukları sabırla aşıyorsunuz. Aslında her şeyin kaynağında sevgi var. O yüzden Büyüdüm Çocuk Oldum kulübün de bence mayası sevgi. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Siz gerçi çocuk gelişim okuyorsunuz. Hani çocuklarla ilgili birçok konuları da bu çocuk gelişim içerisinde öğreniyorsunuz. Şimdi yapmış olduğunuz çalışmalarda aslında bu kulüp sizin okumuş olduğunuz güzel şeye, yapmış olduğunuz bu mesleğe de inanılmaz deneyim kazandırıyor. Hani buluşmalarınızda, yapmış olduğunuz çalışmalarda, faaliyetlerde o kulübün hem mesleğine hem de senin kişisel gelişimine katkıları neler oldu Elif Serra?
Hocalarımız çok güzel eğitimler veriyorlar bizlere. Biz de bu aldığımız bilgileri sahaya çıkarak pekiştirmiş oluyoruz aslında.
Evet.
Çalıştığımız çocuklar her defasında sağlıklı aileler yetişmiş olmuyorlar. Özellikle ruhsal destek sağlamış oluyoruz. Bu benim için çok kıymetli oluyor.
Hem gelişimlerini takip edebilmiş oluyoruz ve bu konuda ben şeye çok dikkat ediyorum. Yaptığımız ziyaretlerde çocuklarda gördüğüm özellikleri aileleriyle de paylaşmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hani bu şekilde daha iyi destekleyebiliriz tarzında.
Mesela neler dikkatini çekiyor çocuklarda bu yapmış olduğunuz çalışmalarda?
Çoğunlukla sosyokültürel seviyesi biz biraz daha düşük ailelerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Bundan dolayı bazen aileler çalışma aşamasında olup çocukların ilgi ihtiyaçlarını çok karşılayamayabiliyorlar. Bu konuda destekleyebiliyorum. Mesela birlikte daha çok zaman geçirebilirsiniz, oyunlar oynayabilirsiniz tarzında. Oynayabilecekleri oyunları yönlendirebiliyorum. Bu şekilde.
Evet, çok güzel. Elif Serra, zaten ne yapabilirsek geleceği birçok şeyinde kaynağını başlatmış oluyoruz çocuklara. Yani elinden onların bir sizin gibi bilinçli kişilerin tutması. Evet, sosyoekonomik bakımından mağdur ailelerin içindeki çocuklar gerçekten özellikle ilgi noktasında sosyal yetimler. Hani yetimlik sadece babadan mahrum olmak değil. Bence annenin ve babanın ilgisiz bırakmış olduğu çocukların hepsi sosyal yetim. Şu an teknolojiyle birlikte bir sürü dezavantajlı olaylar veya durumlar çocukların geleceklerine ve onların kişisel gelişimlerine zorluk yapıyor. Bu yüzden sizin gibi bu alanda okumuş olan gençlerin, özellikle de böyle güzel kulüplerin bence sahada çok etkin olması gerekiyor. Bu etkin olmak gelecek nesillere de sağlıklı, psikolojik sağlamlığı olan, hani burada sağlık sadece beden anlamında değil, akıl ve ruh sağlığı noktasında da önemli. O yüzden hani sizin bu toplumdaki çalışmalarınıza çok şeyler katmış olacak bu yapmış olduğunuz çalışmalar. Bu yüzden de çok kıymetli. Ben hani bütün bu ekibin içindeki, platformun içindeki arkadaşlarınızı kutluyorum. Kendi aralarınızdaki buluşmalarınız, toplantılarınız nasıl oluyor Elif Serra? Hani bir konu etrafında mı oluyor yoksa her hafta düzenli bir toplantınız var mı? Bu toplantılar daha çok fiziki mi oluyor, hibrit mi oluyor yoksa online mi oluyor? Nasıl yapıyorsunuz?
Şimdiye kadar hep fiziki buluşmalarımız oldu. Hep bir araya geldik. Zaman zaman yani ihtiyaçlara yönelik aslında yol izliyoruz burada da. Bazen hani çalışma alanımız sınırsız olduğu için ekip arkadaşlarımız da ihtiyaçlarına, ilgi alanlarına yönelik fikirler versin istiyoruz. Bundan dolayı sadece etkinlik fikirleri üzerine konuştuğumuz toplantılarımız oluyor. Veya etkinlik hazırlık süreci için buluştuğumuz toplantılarımız oluyor.
Bu şekilde çok güzel.
Onlar da evet,
Çünkü onlar da size güzel, bereketli çalışmaları ortaya çıkarıyor.
evet.
Elif Serra, senin gibi çocuk gelişimi okumak isteyen bir genç sana gelse ve dese ki çocuk gelişimi okumak isteyen bir gencin nasıl olması gerekiyor? Çünkü şefkatli olması gerekiyor, çocukları seven bir kişi olması gerekiyor. Yani bu gibi konularda neler söylemek istersin? Genelde bu meslek seçerken rehberlik yapıyorsunuz ya, hatta okul başlarında da neyi önerirsin?
Kesinlikle çocukları sevmek gerekiyor <laughs> temel olarak. Sabır çok önemli bence bu konuda. Çünkü çocuklarla iletişim kurmak bazen zor olabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında bence enerjinin yüksekliği çok önemli ve sevgi dilinin kuvvetli olması çok önemli. Bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Sevgi dilinden neyi kastediyorsun Elif Serra?
Şimdi biz insanlarla, yetişkin insanlar bakışlardan da birçok şey anlayabiliriz. Fakat çocuklar bence daha dokunsal olarak anlayabiliyorlar birçok şeyi.
Hı hı.
Şefkatli yaklaşım onlara çok önemli. Sevgiyi, yani hissettiğimiz sevgiyi doğru aktarabilmeyi aslında bilmemiz önemli bu konuda.
Evet, çok güzel. Çocukların özellikle bu hani oyunlarında sevgi hissettikleri zaman daha da geliştiklerini söylemişti bir çocuk gelişim uzmanı. Siz dedi birçok pahalı oyuncaklar getirebilirsiniz ya da birçok pahalı zeka oyuncakları alabilirsiniz. Fakat bunlarla oynarken ve oynatırken özellikle çocuk gelişimciler için onların sevgisini hissetmedikleri zaman, sabrını hissetmedikleri zaman onların hiçbir faydası olmaz. Önemli olan sevgiyle onlara yaklaşarak oradaki faydayı sevgiyle sunmak. Yani sevgi olmadan hiçbir şey olmuyor demişti.
Kesinlikle.
Şimdi baktığımızda nice çocukların çok fazla oyuncakları olmasına rağmen mutsuz olduklarını görüyoruz. Ya da çok inanılmaz odalar var, çocuk odaları. Yani öyle ki sanki çocuk oyuncak evi gibi. O atmosferin içinde çocuğun sıkıldığını görüyoruz. Sence bu neden böyle oluyor bir çocuk gelişimci olarak?
Bence doğru yaklaşım veya yani yalnızlık olabilir buradaki etken. Çocuklar hayal güçleri çok geniş olduğu için oyuncaklara ihtiyaç duymadan da aslında ellerindeki malzemeleri çok güzel oyunlaştırabiliyorlar. Belki doğru oyun arkadaşlığı yapılamıyor olabilir bu konudaki üzüntülerin sebebi.
Diyorsun değil mi? Bence işte oradaki cümlen çok kıymetli oldu benim için. Hayal dünyalarında çok değişik şeyler kurabiliyorlar. O halde ailelerin ne yapması gerekiyor? Çocukların hayallerini güçlendirmesi için sevgi, ilgi ve bilgi vermesi gerekiyor. O hayal dünyalarında çocuklarına destek vermeleri gerekiyor. Öyle değil mi? Büyüdüm Çocuk Kulübü ile de biz aslında şöyle bir şey düşünüyoruz. İnşallah güzel bir proje yapacağız bu depremden etkilenen çocuklara yönelik. Çocuklar Başrolde projemizle beraber depremde bütün etkilenen birinci derecede, ikinci derecede etkilenen, üçüncü derecede etkilenen, çünkü bak göç ediyorlar. Göç ettikleri bölgelerdeki çocuklarla da buluşup o travmaların da onlarla paylaşacaklar. Yani sonuçta ülkemizdeki bütün çocuklar bir şekilde <clears throat> depremden etkilenmiş olacaklar. Biz de Çocuklar Başrolde projemizle çocukların bu dünyalarına iyileştirici ve şifa olacak şekilde sizin gibi çocuk kulüpleri, gençlik kulüpleri ile beraber Sevgi dolu enerjiler paylaşmak istiyoruz proje içerisinde. Sürpriz olsun. O güzel paylaşımlarımızı zaten hep paylaşacağız yaptıkça. Hatta onların, çocukların dünyasındaki o hüzünlerini sevince dönüştürmek, işte dertlerine derman olmak yaptığımız çalışmalarla onların hayallerindeki negatifliklere, deprem dolayısıyla hayallerine gelen negatiflikleri tamamıyla pozitife çevirmek. Yani amacımız bu. <clears throat> Ve bunu sizin gibi gençlerle yapmak. Çünkü çocuklar sizleri çok seviyor. Sizlerle olmayı çok seviyor. Ve birçok yaptığımız projede bunu gördük. Daha çok etkili oluyor projeler, daha da verimli oluyor. Bu yüzden de gençlerle ne kadar çok şey yapabilirsek bizim için geleceğe o kadar çok kültürel miras bırakmış oluyoruz. Bu yüzden de önemli. Hatta şunu araştırmıştı bir uzman ve bunu yayına da almış. Hani anne ve baba evet aktarıyor, hani sorumlulukla beraber o aile içinde roller ve görevler veriyor. Fakat anne ve baba günlük telaş, yaşam telaşından dolayı ilgiyi ve sevgiyi aktarmada eksiklik yapabiliyor demişti. Sonra çocukları onların işte genç nesil dediğimiz bizim yeni nesille çalışmalar yaptırıyorlar. Bir de annelerle ve babalarla yaptırıyorlar. Ama şunu görüyorlar, abla ve abilerle yapılan çalışmalarda çok daha mutlu olduklarını, daha çok sürdürülebilir olduklarını ve daha heyecanlı, <clears throat> daha coşkulu olduklarını görüyorlar. <clears throat> Şeylerle olduklarında ise, aileyle olduklarında evet yani mutlulukları var ama böyle bir disiplin içinde ve sorumlu hissederek, yani sanki görevmiş gibi algıladıklarını görüyorlar. Bunun üzerine diyorlar ki gençler çok daha etkili ve sürdürülebilir. Yani çocukların dünyasında. O yüzden biz de çoğu zaman projelerimizi çocuklara yaptığımız zaman mutlaka gençleri alıyoruz ve gençleri mentor gibi yapıyoruz çocukların içerisinde ve çok kıymetli oluyor. Bu yüzden de önemli sizin yaptığınız her şey. Şimdi aklıma seninle konuşurken şu geldi. Mesela çocukların gençlerden etkilenmelerinin sence en önemli şeyi ne Elif Serra?
Biz de küçüklüğümüzde hep genç olmak hayalleri kurardık. Genç olduğumuzda şunu yapacağız, bunu yapacağız tarzı isteklerimiz vardı. Belki onların yakın hissetmenin sebebi de bu olabilir. Kendi geleceklerini gördükleri için olabilir.
Hı hı.
Ebeveynler biraz daha sevgi verirken tabii ki bir disiplin de koymak zorunda kalıyorlar. Ablalarıyla, abileriyle belki bunlardan dolayı daha yakın iletişim kurabiliyor olabilir çocuklar.
Hı hı. Evet. Daha da tabii sürdürülebilir oluyor. Çünkü onları örnek almış oluyorlar.
Evet.
Elif Serra, sizin kulübünüzün içinde mutlaka çok deneyimleriniz oluyor, anılarınız da oluyor. Hiç paylaşmak istediğin bir anın var mı?
Yani çoğunluğu çocuklarla olduğu için aslında her birinin yeri benim için çok ayrı kıymetli.
Evet.
Geçtiğimiz dönemde işte 10 etkinliğimizin 7'si çocuklarlaydı. Haricinde bir huzurevi ziyareti gerçekleştirdik. Sığınma evinde kadınlarımızla iletişime geçtik. Aslında hiçbirini ayırt edemem.
Evet.
<laughs> Hepsi çok kıymetli benim için, evet.
<laughs> Hepsi bir değil mi? Zaten insan anılar biriktirdikçe hayat daha da anlamlı oluyor.
Kesinlikle.
Anıların insanın hayatında çok özel yerleri var ve gelişmesi için de önemli. Siz bu kulüp çalışmalarında da birçok anıyla beraber deneyimlediğiniz şeyler de oluyor. Şunu öğrenmek isterim. Kulüp çalışması yapacak olan arkadaşlarınıza tavsiyelerin neler olabilir bir başkan olarak, kulüp başkanı olarak?
Neler olabilir?
Ya da şu ana kadar yaptığın eksiklikler oldu mu ve neleri yapmazdın ayrıca?
Öncelikle bu sene benim başkanlıktaki ilk yılım. O yüzden ilk etkinliklerimizde illaki aksaklıklar oldu.
Hı hı.
Bunu da belki daha düzenli çalışmamız gerekebilir. Daha disiplinli olmak gerekiyor kesinlikle. Haricinde devamlılık çok önemli. Bir başkan veya yönetim ekibi ne kadar istikrarlı devam etse de onu destekleyen bir ekip olmadığında tabii ki de eksik kalıyoruz.
Hı hı.
Bundan dolayı hem üyelerin hem de kulüp kurmak isteyen arkadaşlarımızın kesinlikle sağlam bir ekiple ve istikrarlı bir şekilde yol izlemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Zaten başarının en güzel şeyi ekip ruhu.
Evet.
Ekip ruhuyla başarı oluyor. Yani ekip olmadan, hani atalarımız bile söylemiş, bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ekip olursa ses güçlü çıkar ve o çalışmada güçlü olur. Ama ekip olmazsa o kişi yalnız başına ne yapabilir ki? Öyle değil mi?
Evet.
İletişimi öncelikle kuvvetlendirmek gerekiyor. Demek ki ekiple beraber. Sonrasında da güçlü çalışmalara imza atmak gerekiyor. Elif Serra, çok güzel bir gün bugün seninle beraber, hem de keyifli gidiyor sohbet. Biz de programımızın sonuna doğru da yaklaşıyoruz. Ben özellikle programın sonlarında bir genç olarak genç arkadaşlarına tavsiyelerin olabilir. Bu yapmış oldukları çalışmalarda ve okuduğunuz bölümde neler söylemek istersin ve bugüne de bir söz bırakalım seninle. Güzel bir söz olsun. İçinde çocuk olan bir söz olsun ve çocuk ruhumuzu da bırakalım. Olur mu?
Olur. <laughs> Öncelikle şunu tavsiye etmek isterim. Hiçbir zaman aklımızdaki en ufak bir fikri bile küçümsememiz gerekiyor. Bir adım attığımızda isteklerimiz için, hayallerimiz için o hayallerimiz kesinlikle fazlasıyla gerçekleşiyor. Çünkü içinde aynı hayalleri barındıran ama adım atmayan birçok insan oluyor. Bu şekilde birisi adım attığında pek çok kişi onu destekleyebiliyor. Bundan dolayı kesinlikle isteklerimizin, hayallerimizin peşinden gitmeliyiz diyebilirim tavsiye olarak.
Onun dışında söz, <laughs> bu biraz zorlayıcı olabilir. İsmimizden yola çıkarak bir cevap vereyim buna da. İçimizdeki çocuğu her zaman koruyalım. Onu beslemeye özen gösterelim.
Evet. Bir çocuk büyür, aslında dünyada gelişir çocukla beraber. İçimizdeki çocuğun saflığı, masumiyeti korundukça dünyada hiçbir zaman savaşlar olmayacaktır. Daha sağlıklı, daha güzel bir dünya olacaktır. Çünkü çocuk farkında oluyorsa dünya farkında oluyor. Öyle değil mi?
Evet.
O halde bütün yapacağımız her şey bizim bu dünyamızda o çocuk güzelliğini koruyarak güzel çalışmalara da imza atmak. Elif Serra, çok teşekkür ediyorum. Büyüdüm Çocuk Kulübü'ndeki bütün arkadaşlarına, platformdaki bütün ekibine çok teşekkürler ediyoruz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun.
Biz teşekkür ederiz davetiniz için. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Nice sohbetler ve projelerde buluşmak üzere diyelim.
Umarım inşallah.
Değerli izleyiciler ve sevgili gençler, Sivil Toplumun Sesi ile beraber bugün Büyüdüm Çocuk Oldum Kulübü'nün başkanı Elif Serra Dur'la beraber olduk. Kendisine vermiş olduğu bilgilerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yeni bir Sivil Toplumun Sesi konuyla birlikte olacağız. Hepinize sağlıklı, huzurlu, verimli günler diliyorum. Hoşça kalın.